Numara. Mert. Mehmet. Mehmet aldı topu önüne. Mehmet. Verdi Kerem babasına. Kerem. Kerem. Attı Kerem Altuğ'ya. Altuğ. Kerem. Kerem of. Kerem'in çalımlara bak. Ne yapıyorsun çocuğa lan? Altuğ'ya bak ya maşallah. Nasıl çıkardı topu? Aha Kerem. Kerem. Hadi hadi. Of Kerem'e bak lan. Kerem. Kerem gönderdi. Burak Tanazal. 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 Allah kahretmesin. Ay, üşüyorum. Mehmet. Mehmet kullandı tacını. Kerem. Kerem aldı önüne. Kerem yerde. Mehmet. Mehmet. Mehmet gol attı. Mehmet. Mehmet Allah'ım inşallah çekebilmişimdir ya. Ne olur çekebilmişim. <laughs> Şunlara bak. Çok güzel. <laughs> Kerem. Kerem düştü kalktı. Bir savaş dercesine. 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 Attı Kerem Mehmet'e. Mehmet. Mehmet gönderdi. Ayhan Can üst direkt. Hadi. Mert. Gol.
Bravo Ayhan.
Kerem'den gol.